Kutlu olsun. İyi ki varsın. İyi ki ablamsın. Nice yıllara, nice mutlu günlere. Öpüyorum. Kendine iyi bak.
Doğum günün kutlu olsun.
Leyla teyze, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere, çoluğunla çocuğunla daha uzun seneler yaşarsın inşallah. Seni öpüyorum. Mutlu yıllar.
Benim biricik kızımın annesi Leyla Hanım. Doğum günün kutlu olsun. Nice yıllar.
3, 2, 1.
Merhaba, ben Merve, Dicle'yi en çok seven arkadaşıyım. Yeni yaşınız mutlu olsun. Dicle sizi çok seviyor. Dicle'yi doğurduğunuz için ben de size çok teşekkür ederim. Dicle'nin annesi benim de annem. Son olarak bizimane zikmaki rojbinate pirozbe.
Merhaba Leyla teyze. Ben Birgül. Dicle'nin sınıf arkadaşıyım. Dicle benim için çok değerli. Çok deli, dolu, bazen uyuz ediyor, başımın etini yiyor. Ama bir o kadar da masum. Buradaki bütün varlığım gibi bir şey aslında. İyi ki onun gibi bir evladı dünyaya getirmişsiniz. Umarım güzel günler hep sizin olur. Umarım hep beraber mutlu olursunuz. İyi ki doğmuşsunuz.
Merhaba Leyla teyze, bugün doğum gününmüş. Doğum günün kutlu olsun. Dicle seni çok seviyor. Tabii ben de çok seviyorum. Birlikte daha nice nice senelere tekrar doğum günü kutlu olsun.
Merhaba Leyla teyze, ben Dicle'nin arkadaşı Serap. Bugün sizin doğum gününüzmüş. İyi ki doğdunuz. Ailenizle sağlıklı, huzurlu, mutlu, daha nice nice yıllar inşallah.
Leyla teyze merhaba. Ümit ben. Dicle'nin sınıf arkadaşıyım. İyi ki doğdun. Dicle seni çok seviyor.
Leyla ablacığım merhaba. Doğum gününüz kutlu olsun şimdiden. Dicle sizi çok seviyor. Hep söylüyor bize. Annemle Erez benim için çok farklıdır hep zaten. Beynimiz de kazıdı zaten bunu. Nice yaşlara diyeyim. Allah eksik etmesin size. Doğum gününüz kutlu olsun.
Leyla teyze doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın.
Merhaba anneciğim. Şimdi sıra bende. Umarım mutlu olmuşsundur. Ben bu videoda senin de sevdiklerin olsun istedim. Anneciğim, senin o tatlı gülüşüne, sevecen gözlerine, şefkatli yüreğine az bile bu yaptıklarım. Ben bugün yanında çok olmak istedim. Ama malum sınavlar. Anneciğim, senin merhametin beni yaşama bağlıyor. Umuduma umut, gücüme güç katıyorsun. Seni çok arıyorum anne burada. Seninle çay içmeyi, yemekler yapmayı özlüyorum. Hatta belki güleceksin ama hani uyuyorsun ya, üstümü ört diyorsun. Bense nerede kalın battaniye varsa onu buluyorum. Üstünü örtüyorum. Sen nefes alamayacak duruma geliyorsun. Sonra bana kızıyorsun ya. O anları bile özlüyorum anne. Kızlar bana çok duygusalsın, çok merhametlisin diyor. Çünkü aslında ben senin küçük bir kopyanım. Umarım senin kadar sevgi dolu olurum ben de. Anne, ben her zaman senin karşında masum ve sevgine muhtaç bir çocuk olacağım. Hep beni sev isteyeceğim. Çünkü sen benim en değerlimsin. Ben bugün uzaktayım ama sizin için, Erez için, güzel bir gelecek kurmak için buradayım. Ve inan bana çok güzel günler bizi bekliyor. Senin küçük kızın artık büyüdü. Senin güzel yüzünü hep güldürecek. Sana söz veriyorum. Anneciğim, bugün senin doğum günün. İyi ki doğdun. İyi ki bizim annemizsin. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.